E, ne zaman kesi oldu?
İ- Bir, ne zaman? Aralıkta mıydı? Aralık'taydı tabii. İki sene olacak hocam.
sekiz Aralık.
İki sene olacak.
İki sene olacak.
Nasıl kestin?
Ee, bekarlığa vedamda şarap <laughs> bardağın üzerine düştü elim, el bileğim. Oblik bir kesi oldu.
Yani e, aslında tam güzel günde kötü bir şey başına geldi.
Evet. Evet hocam. Gerçekten öyle.
Ondan sonra e, ne oldu? O gece biraz herhalde heder oldu gibi oldu.
Ondan sonra tabii hastanenin aciline gittim. Ok Meydanı Hastanesi'ne.
Üz- Üzerinde gelinlik falan var mıydı?
Yok, bekarlığa vedamda elbise vardı.
Bekar. <laughs> Eyvah eyvah.
<laughs> Ama tabii ki sonra e, tanıdık vasıtasıyla zaten sizin adınızı öğrendim.
E, o gün üzeri dikildi. Ondan sonra o gün ne hissin vardı? Devam ettin mi geceye merak ediyorum.
Yok hocam direkt. Zaten on bir buçukta oldu.
Ondan sonra işi bitti.
on bir buçukta zaten artık şey olduğu için ben direkt bizi arabaya arterim kesilmişti.
Ondan sonra e, e, hı hı, e, orada dikiş atıldı mı?
Ee, orada arterimi kap- di- diktiler.
Kapattılar.
Diktiler.
Tabii sonra alçıya aldılar. Sabah beni op- operasyon alacaklardı, plastik cerrahisi.
Hı hı.
Or
Ondan sonra biz sizinle e, bir arkadaş vasıtasıyla, siz de doktorsunuz bu arada.
evet.
Hani o, o dok- doktor arkadaşımız vasıtasıyla bizi bulduk. O parmaklarını hissetmedin değil mi o sırada?
Beş parmağımı da hissetmiyordum o zaman zaten.
İki tarafa yani bütün her şeyi kesmiştin aslında, bayağı da bayağı da kötü bir kesiydi.
Hepsini kestim evet. Kesinlikle.
Yani
Yani pek umutlu bakmıyorlardı zaten kes, o kesiden sonra sağ elimi kullanacağım konusunda.
hı hı.
Ama sonra sizi buldum.
Ondan sonra sen ameliyatı uyanık oldun galiba değil mi?
Hmm, yok, lokal denen
Yok, genel anesteziyle oldum.
Gene aksiler başladı ama tutmayınca değiştirebiliyoruz.
İlk başta aksiller olarak başladı ama evet.
O her zaman elimizin altında. Peki ameliyattan sonra elin uyuşuk muydu? Yani hissiz miydi, böyle anestezi etkisine başlamış mıydı ameliyattan sonra?
Evet.
En azından ona katkısı oldu diye düşünüyorum.
Evet. Evet hocam.
Ameliyattan sonra ağrına e, azal.
Hiç ağrım olmadı benim ameliyattan sonra. Ben düğünde bayağı biz hiç oturmadık.
Ha, dur, ondan sonra düğün var değil mi?
Evet.
Evet, üç gün sonra
<laughs> Üç gün
<laughs>
<laughs> ameliyat olduk.
sonra düğün vardı.
İki gün sonra düğün vardı.
Yani işte e, düğüne yetiştirdik seni ama peki düğüne alçılı gittin.
Evet. Alçılı gittim.
E, ve işte biraz e, parmak şıklatma işi biraz eksik kaldı ama olsun.
Olsun hocam.
E, ka- kaç kaç hafta alçıda kaldı?
Sonuçta elimi kay- kaybetmem gerekirken şey kazandım. Üç hafta, şöyle üç hafta kaldı alçıda. Üç hafta sonra biz e, şeye başladık. Fizik tedaviye.
Fizik tedaviye başladın.
Alçı yarı alçı oldu.
Peki elini ne zaman kullanmaya başladın? Net olarak.
Şöyle fizik tedaviden sonra e, işte açılması yani iki hafta mı? Yani şey elimi açtı zaten iki hafta sonra açılmıştı diye hatırlıyorum ben.
Yani
Kullanmaya başladın.
Sonrasında tabii ki
ekstansiyonu zaten yapabiliyordu.
Fleksiyon.
büyük gelişme oldu fizik tedaviyle elimde.
Evet.
Peki parmaklarını uzun süre hissetmedin değil mi?
Hissetmedim.
Şu an yani kaçıncı ayda hissetmeye başladın yaklaşık?
sekiz ay falan sürdü mü?
sekiz ay bence uzun bir süre hocam. beş altı aydan sonra benim böyle uyuşukluklar, elektriklenmeler daha hep gelmeye başladı.
Yani ondan sonra peki tam
Ben zaten işimi hiç bırakmadım.
doktorla devam ediyordun zaten.
Devam ettim bir şekilde. Ondan sonra zaten üç ay sadece primer hasta bakmadım. Sonrasında yavaş yavaş işte yazı yazabilme şeyime bağlı, reçete yazma, onu yapma, bunu yapma derken
Şu an fonksiyonları nasıl gösterebilir misin?
şu an harika bence.
Evet. Yani aslında erken müdahale çok önemli. Yani senin mesela erken dönemde yapılan ameliyatlarda her iyileşme çok iyi oluyor.
Çok önemli.
Bir de fizik tedavi kısmı çok önemli.
Evet.
Senin bir de bilinçli olarak fizik tedavi yaptığın için biraz da hiç aksatmadım.
Ben evet hiç aksatmadım.
Bence yani fonksiyon sonuçlarının iyi olması, azıcık his kaybı var diyorsun ama her- yani özellikle yani şu hareket ve
Tabii onları çok rahatlıkla yapabiliyorum bence. Şu biraz.
yani hani ulnar sinir şeyleri, medyan sinir e, e, hareketleri, motorları falan çok güzel yerine gelmiş. Yani, e, bunda bence yani ilk günlerde ameliyatın çok önemi var. Yani hani hiçbir şeyi ertelemeyeceksin, düğün müğün ertelemeyeceksin.
Kesinlikle hocam.
Buradan çıkarılacak sonuç.
Evet. <laughs>
<laughs> Geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Başka söyleyeceğim bir şey var mı? Ekleyeceğim bir şey yok. Tamam.
Ee, iyi ki sizi bulmuşum diyorum ben.
Tamam. <laughs> Yok, onu o kısmı geç.
<laughs>
Tamam, görüşürüz.